Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün yine icraat günü.
Çalışmaya çalışacağız.
Şuraya foseptik çukur açacağız.
Düşüncemiz bu şekilde tabii.
Aynen. Sonra ne olur?
Takat ne getirir <laughs> bilmiyoruz ama
Ne biter bilmiyoruz. Biz hiç, hiçbir zaman başladığımız gibi bitiremiyoruz. O yüzden şimdi Ersin başlayacak tabii ki. Bu iş erkek işi artık. Ersin başlayacak. Ben de aralarda böyle işte <laughs> yapıyormuş gibi görüneceğim.
yalandan dolaşacak.
Hadi başlayalım.
Hadi bakayım bismillah.
Şimdi bir metreye bir metre mi, bir buçuğa bir buçuk mu?
yirmi beş, yirmi bir, yirmi beş.
Tam bir yirmi beş olmuş. bir otuz olmuş. Şuraya kadar kazacaksın. Toprak yumuşak ama değil mi?
Lokum gibi.
Ersin diyor ki toprak çok yumuşak, bu gidişle magmaya kadar inebilirim diyor. <laughs>
İnebilirim gibi geliyor bana. Şey böceğin üstüne oturmuşum.
Ne böceği?
Dünya istila eden böcekler var ya.
Osuruk böceği. Oy. Tekniğim belki yanlış olabilir ama yumuşak toprağı yapabiliyorum. Şu iki sırayı ben yaptım. Ersin iki saattir oturuyor. <laughs> Sonra bana diyorsun ki evi satarsak kaça satarız? Ben şimdi bu evi nasıl satayım? Hay hak! Yeter, geç.
Gel bakalım. Bu sıra bende.
Oy nenem. Evet, çukurun neredeyse yarısına geldik daha. Bir bu kadar daha kazacağız aşağı doğru. Bu işi de kendimiz yapalım derken.
Patates olduk.
<laughs> Uy, hakikaten derinmiş ha. Evet. Ay. Bu boyda. Benim burama geliyor. Benim boyum bir altmış beş.
Bak o kadar yüksek ki Rümeysa çıkamıyor.
Dur dur dur, ters yönden şey yaptım.
Ters ayağım kaldı.
Evet.
Hadi.
Ani bir karar değişimiyle bir elli santim daha kazma kararı aldık. Sebebi ne Ersin'cim?
Lastikle yapmayı planlıyorduk. Kamyon lastiğiyle ama anakaranın hareket etmesi, depremler, çok yağmur yağması gibi durumlar için hareket edebilir. Çukuru tıkayabilir. İçerideki lastikleri ayarını bozarak. O yüzden büzden, betondan yani septik çukuru siparişi verdik. bir elli yüksekliğinde bir yirmiye bir otuzluk bir çukur çok kazıyoruz şu an. O daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Büzün çapı bir yirmiye bir yirmi, iç çapı bir, yükseklik bir elli, iki tane olacak yetmiş beşerde.
Ve devam ediyoruz. Evet, son düzlükler. Ersin hala bıraktığımız yerde kazıyor. bir yirmi yapmaya çalışıyoruz bütün çapı. Bitti gibi bir şey.
Bakalım.
bir yirmi üç. Bu da yirmi beş yirmi altı, yirmi yedi falan. yirmi altı yirmi yedi.
Bitti. Biz de bittik. Ama kuyu da bitti. Bana yapamazsın dediler. Yaptık. Siz bu kuyuyu kazamazsınız dediler. Kepçe çağırın dediler. Kazdık. Değil mi kızım? Sen şahitsin.
Kaç metre şimdi?
Foseptik çukurumuzun ölçüleri derinlik bir altmış da biz bir elli diyoruz. bir yirmi çapında. Gelecek olan büzde dıştan dışa bir yirmi olacak. bir yirmiden biraz fazla kazdık rahat girsin diye. Et kalınlığı onar santim oldu mu iç çapı da yüz santimetre olacak. İkişer ikişer delikleri olacak. Yukarıdan bir kapağı. Giderimizi de şimdi kazacağız, vereceğiz. Ticaretimiz bitecek.
Hayırlı olsun.
Kuyuyu kazmakta emeği geçen eşim Rümeysa.
Ben.
Yani o olmasa yapamazdım. Çünkü aşağıdan toprağı çıkarmak çok zor. Ben kazdım ama toprağı ona verdim, o dışarı yerleştirdi. Nereden baksan da iki tona yakın toprak çıkardık.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Nasıl kazmışız? Güzel kazmış mıyız?
Tam senin yatman.
Bak bakayım. Bak bakayım.
Tam senin. Hadi geç bak gel. Gel.
Gel.
Gel bak bakayım. Gel gel. Gel. Gel kız.
Korkuyor galiba.
Korkuyor. Çukur diyor. Oh.
Foseptiğe giden lavabo ara boruları toprağın altına gömülecek. Açımızı, şevimizi verdik ama şöyle bir husus var. Önce büzü getireceğiz. Kapağının yüksekliğine göre de o eğimi vererek borularla doldurarak veya da boşaltarak açısını sapıtmadan gider yapacağız. Şimdilik bu kadar. Büyük ihtimal büz geldiğinde de işlemi tamamlarız.
Sol yap. Kaç amca. Gel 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 gel. Geriye mi geleyim daha? Evet. Tamam, giriyor giriyor giriyor. Gitmiyor. Geliyor.
Daha şu an havada biraz sıkıştı. Öbürünü bastık mı bir on beş santim daha.
Bir tane daha gelecek şimdi.
Hı hı.
Kaldır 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 kaldır. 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 Gel geriye Ersin. Emre gel. Gel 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 gel. Dur Ersin. Geri gel bu tarafa, bu tarafa gel, bu tarafa. Sal aşağıya hafif. Sal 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 sal. Kaldır. Gel. Ersin elini ayarla kapağı.
Dolması durumunda drenajda kolaylık olsun diye ve isteyenler bazen su giderini, pis su giderini buradan da verebiliyorlar ama biz onun için şuradan bir yeri kazdık. Bakayım tam nerede? Şurada gözüküyor şu an işte. Tam şurada. Buradan kazdıktan sonra su giderini oradan vereceğiz. Hem de eğimini kullanacağız. Güzel.
Şimdilik bu kadar.
Evet, elimize sağlık.
Git bir de pati vuruyor gerizekalı.